Hadi hadi hadi. A'da düşman var. Ortada düşmanlar var.
Bana biri bir yerden sıktı ama nereden sıktı görmedim.
Dikkat. Hadi hadi.
Jet nereye kaçıyor?
Ya bu nasıl sarsılmadı?
Yakar.
Burada videoyu kısa süreliğine bölüyorum. Lütfen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla videoyu bölmeden videoya geçelim.
Ayakta kalan
Oğlum buraya ne vuruyor la böyle?
Spike taşıyıcımız düştü.
96 nasıl vurdum?
Spike A'da düştü.
Kaptım Spike'ı.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Keşke klip alsaydım.
Sikmeseler bari.
Can 3 tane düşürdüm. Hadi artık gerisi sende.
Arkalayıp düşürdün göt.
Yo, Jet'i direkt önümde düşürdüm.
Kör at da öyle gir.
Yok.
Aha. Garı.
Garı değil o. Gı. Çocuk.
Yerinde.
Can biraz daha bıçakla koşarsan var ya ray yiyeceksin, ben sana söyleyeyim.
Bence yerim iyi.
3 HS ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya işte
Ne yapıyorsun amına koyayım sen ya?
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Yine 96 vurdum.
Vandal var. Sen bu eli al.
Aa, çok
Amını
Yok lan vandal almak için yaptım.
Sağda sağda sağda. Can sen bu eli al.
Abi.
Aldım aldım, eli aldım.
Aldın aldın.
Öldü de. Nasıl vuramadın ya?
Yok. Vermesin diyeceğim. Sen belki şuraya oturmak ister misin?
Sen oturuyorsun ya.
Yok, ben senin için hazırladım buraya.
Çık ha.
Özkan senden önce oturdu.
Kırın geçirin.
Aha Jet'e şey otur. Jet şey otursana. Çekil çekil. Jet'in sırası çekil. Sonra sen oturmak ister misin?
İnce bak amına.
Görüş sağlıyorum.
Ben kaçar. Kestirmeden. A'da düşman var. Alın size.
Gözlere dikkat.
Ya aynen.
Hadi eyvallah.
Immortal uğurlu alınca bir deli oldum.
Hadi. Can bu el ace at.
Oğlum bizim Jet Immortal'mış amına koyayım.
5.
Uğurluğa bak.
5-2000
Özcan gel Özcan gel.
Yok.
lira diyecektim de eski.
Bir düşman kaldı.
İmmo değilim.
Kimin oğlum bu? Reyna gelsene bebeğim. Balım.
Bizim Reyna'da da bronz uğurluğu var. <laughs>
Spike kur, ben side'ı kuruyorum zaten.
Çok iyi.
Geliyor zaten.
Yalan, güvenme ha ona.
Önünde bak.
Oh!
Kör oldum.
Mola.
<laughs> Bekle yazmış Can sana.
Teçhizat lazım.
Can bir drop. Can hızlı drop.
Teşekkür ederim.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Benim payam yok da biri
Buraya dikkat.
Takas takas hızlı tak buraya gel.
bana alabilir mi?
Neredesin gel.
Uf, rezillik. Çıktı gitti mi?
Oğlum niye Vandal orada amına?
Gel gel Neon gel, Neon buraya gel.
Sen niye Vandal orada bıraktın onu?
Ortada düşman var. Dolduruyorum.
B'ye giriyorum, bana bir yardım.
Hızlı hızlı.
Geldim.
Hadi biraz hareket.
80 yemiş lan.
Bir düşman kaldı.
3'te 3.
Çekti.
Sakin ol canım.
Oy.
Herkesten kahraman olmaz.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Beklesin. <laughs>
Takas.
Eyvallah.
B'de düşman var. Yerde kal.
Midden arkalıyor. Samet geri dön. Samet geri kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna arkadan geliyor.
Ne?
Spike B'de düştü.
Ben nereden öldüm oğlum? Sen bu eli al sonra gel beni al hadi.
Biri geliyor bak.
Yok gelmiyor, vazgeçtim. İmmorluğum var. Hayatım boyunca hiç olmamıştı.
Siktir lan.
Ya oğlum niye info verme lan, info verme. A girdi. A'da pusuyor, kulede de falan de.
Hedef yerde.
Son 30 saniye.
Gözlere dikkat.
Sağın direkt.
O arkanda arkan.
Bir düşman kaldı.
Yürü git.
Sol.
Yakar.
<laughs> Sağında, solunda gördüm.
Yük kalmadı.
Son 10 saniye.
Helal.
Tek tabanca.
Bak sırf benim infolarımla aldın ha.
Uuu. Şimdi bir de ağır çekimde izleyelim.
Beleş atış talimi.
<laughs>
Ayakta kalan son oyun.
Adam yürüyerek sikti bak beni mesela. Kaç diyorum sana.
Görüş sağlıyorum.
Kör oldum.
Ya bir şey diyeceğim. Takımın toplamından daha fazladan vurmayı nasıl başardım ben ya?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Tüh geçti beni.
Tek tabanca.
Gene geçti. Vay amına koyayım.
Bu ne?
Hile açtı pezevenk.
Avcıdan av olmaz.
Onun canı azdı zaten de.
Hesap ikisi de.
O da hesap.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Buraya inanım var ya.
Ta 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 ta. Ultim hazır.
A dön, A dön, A dön, A dön.
Önünde.
Dönün artık.
Adamların base'ine geçmem lazım. Çok acil.
Sen base'e yürüsene Özkan.
Tamam ben yürüdüm, ben yürüdüm.
Spike yerinde.
Pusun pusun.
Hı. Spike'ı görebileceğim bir yerde dur Özkan. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Mefta.
Beşli bela.
Oy! Özkan ne diyorsun?
Çok geç. Pardon bro.
Beyler Tejo'yu vurun.
80 kişi.
Şey AFK.
Bir düşman.
AFK git vur.
Ah.
Bıçaklayak dur bıçaklayak ya.
Sizin arkadaş yok herhalde. Ultim hazır.
Ben kaçar.
Bizimki biraz cimri ya.
Ya hadi artık.
Öldün çek.
Phoenix. Ne oldu?
Spike'ı burada bırakmasaydın.
Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat.
Pardon.
Ayakta kalan son oyun.
Pardon, pardon.
Spike B'de. Tek tabanca.
Helal. Elinize sağlık.
Ya oğlum Reyna nasıl direkt vuruyor böyle ya?
Sikeceğim onu.
64 abonen var.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Benimle birlikte 65 oluyor.
Uf.
Bir düşman kaldı.
Şu Reyna'yı sikin ya.
Buraya ne hile? Reyna hile.
Yeter ya. Tek yemekte
Hile hile.
Görüş sağlıyorum.
tek yemekten bıktım ya.
Beklersen yardıma geleceğim.
Benim vandal al bari.
Bakma bakma, çekil çekil, kör atacağım.
Gözlere dikkat.
Canım bir.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Ha.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bitti gitti. Hop. Sen nereye?
Savunucular kazandı.
Benim grup.